Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, on dokuz yirmi beş Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, evet bu hafta Mars Yengeç burcunda ilerliyor ve ayın yirmi birinde çarşamba günü Güneş ve Merkür de Yengeç burcuna geçiş yapacak. Dolayısıyla dokuzuncu evinizde bir enerji birikimi var ve ayın yirmi dördünde de cumartesi günü de Yengeç yeni ayı doğuyor. Yeni ay etkileri on beş gün kadar devam edebilir. dokuzuncu ev konularınız gündemde. Bunlar neler olabilir? Bir kere uzak seyahatler, tatiller, geziler, özellikle yurt dışı bağlantılı e, geziler, yolculuklar bu yeni ayla hayatınızda olabilir ve keyifli etkiler var. Çünkü güzel bir üçgen alıyorsunuz e, yeni aydan, Mars'tan, Merkür'den. E, özellikle deniz yolculukları, su ve e, deniz e, tatilleri, işte bunların hepsi sizin için gerçekten süper bir e, süreci işaret ediyor. Haritanızda destekliyorsa muhteşem bir tatil, bir seyahat yapabilirsiniz. E, yabancılarla ilişkiler, yabancı kültürler, yeni kişilerle tanışma, e, bunun yanı sıra medya, yayıncılıkla bağlantılı işleriniz, uluslararası yapılacak her türlü işbirliği, akademik konular, eğitimle bağlantılı işler hepsi gündemde. E, akrabalarınız, yakın çevreniz, eşiniz ve eşinizin yakınları, yine ailevi ilişkilerin de güçlendiği bir dönem, yeni ay ve yeni ayı takip eden günlerde bu konulara motivasyonunuz artacak, enerjinizi, ilginizi, zihninizi e, bu konulara yönlendirebileceksiniz sevgili akrepler. İyi bir dönem, keyifli bir dönem, tadını çıkarmaya çalışın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.